Şöyle alayım seni. Bakalım hangi damat adayı gelecek yanına.
Ay merak ettim. <laughs>
Bak burada ve ödülünü Dani ile paylaşıyor. Bu da romantik ödül adı üstünde.
Evet.
Sen bir seçim yapacaksın, hayatının kararı mı olacak? Damat adayları, tercih edilen damat adayı bunu kaldırabilecek mi? Yolundan vaz mı geçecek, devam mı edecek? Bunları haftaya göreceğiz. Ama sen seçimini şimdi yapmak zorundasın.
Tabii iki kişiyi de götüremiyoruz. O vazgeçmek ya da mücadele etmek de onlara kalmış bir şey tabii ki.
Ayrıca bu bir program. Yani bugün bir adayla yemek yenir, yarın başka bir ödül bir diğeriyle paylaşılır. Ve amaç en doğrusunu kendin için bulmak, mutluluk yolunda.
Tabii ki değerlendirme açısından şöyle bir şey. Erdem bana bir şans verdi. Yemek yedik. Erdem'i tanıma fırsatı buldum. Şu an kafamın karışık olduğunu dürüstçe dile getiriyorum. Ne olur bana kimse kızmasın. Sadece kafamda bazı şeylere karar vermem gerek. O yüzden Eser diyorum ben.
Evet. Şimdi herkese aynı şansı vermek ve aynı vakti geçirmek adına.
Evet.
Peki. Kararına saygı duyuyoruz. Bence herkes de öyle yapmalı.
Ben Cansel'in Erdem diyeceğini sandım. Benim ismimi verdiğinde yani sevinçten artık inan yerimde duramadım. Ben bu kızla konuşmak için her gün not yazarken şimdi onunla vakit geçirme şansı buldum. O yüzden çok mutluyum. Bakalım ne yapacağız, neler olacak.
Kazanan ve halk oylamasıyla birinci olan sevgili Tankut'u, sevgili Cansel'i biz buradan Eser ve Dani ile birlikte uğurlayalım efendim merdivenlerden şöyle. Ödüllerini paylaşmak üzere. Buyurunuz.
Mersi. Teşekkür ederim.
İyi eğlenceler.
Arkadaşlar sağlıcakla kalın. Teşekkürler.
Öyle mi?
Teşekkürler Mehtap Hanım. Bize güzel bir gün ayarladığınız için çok teşekkürler.
Evet.
Estağfurullah, her zaman. Sen mutlu ol yeter.
Evet, Eser de kulağıma o kadar mutluyum ki diye fısıldayarak çıktı merdivenlerden. Sizi